Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çok eğlenceli güzel maçlar umuyoruz. Onun için oyuna başlıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak, ben size anlatmaya çalışacağım ama rakip çok hızlı başladı. Sağdan soldan ataklarla üstümüze üstümüze geliyor. Biz ne yapacağımızı adeta şaşırmış durumdayız. Ama olsun, üfürükçümüz gitti üflüyor gördüğünüz gibi. Kaleye varabilecek miyiz? Evet, küçük sinekler kaleye vardı ve hasar veriyorlar. İnanılmaz, çok iyi. Güzel. Ama nedense sürekli sağdan ve soldan atak yapmayı uygun görüyor rakibimiz. Biz önce sağa indirelim. Sağın canı daha az. Eğer rakibimiz artık soldan atak yapmazsa. Sürüyle geliyorlar. Evet. Bütün kartlarda neredeyse sürüyle. Tek kart yok adamda. Veronik, Veronk, Veronk öyle oku okumamız lazım herhalde. Ama biz indirdik. Gördüğünüz gibi kalelerinin canı bitti. Böyle yaparlar işte. Erken konuşmamak lazım. Geliyorlar. Soldan geliyorlar. Kalemiz inebilir. Canımız çok az. İnmedi. Yaşasın. Canımızı kurtardık. Şimdi saldırı zamanı. O kalelerini de indirelim onlardan önce. Hadi bakalım. Balyozcu adam vurmaya başladı. Üfürükçü üfürüyor. Ama indiremedik ve geliyorlar. Üstümüze üstümüze geliyorlar. Gelmeyin. Teker teker gelin. Grup halinde geliyorlar. Sürüyle geliyorlar. Hadi bakalım. Savunun kaleyi. Bravo. Mızrakçılar kaleyi savundular. Küçük mızrakçı birliğimiz var. Bunu nasıl savunacağız? Hele şaşırtalım bakalım yapabilirsek. Bir oraya koyalım, bir buraya koyalım. Üfürükçü başladı üfürmeye. Onların canı bitmemiş hala. Cadı mı nedir? Devi koymanın zamanı geldi. Hadi dev, devin gücü adına saldırın. Dev o kaleye giderse o kale iner diyorum ben size şimdi. Hadi gitti ama indiremedi. Çok az kaldı olsun. O kaleyi biz eninde sonunda indireceğiz. O maçı alacağız. Başka yolu yok. Hadi bakalım aslanlarım. Üfürükçüye karşı üfürükçü ama cadıya karşı cadımız yok, kalemiz indi. Cadımız yok, kalemiz indi. Valkürle bitirmeliyiz. Domuz birincisini koyduk. Kelimeyi de söylemek istemiyorum, ne biçim isim koymuşlar domuz diye. Bravo. Evet, maç bitti verdi aniden. Çok hızlı oldu, çok hızlı gördüğünüz gibi. <laughs> Kazandık. İyi oyundu diyelim biz de, bravo diyelim. Bir şeyler diyelim, adam bize söylüyor yani, centilmenlik yapıyor. Centilmenlik yapmak gerekir. Açalım bakalım sandıktan ne çıkacak.
Bize lazım olan ah, uçucu, üfürükçü, yani yavru ejderha, bir türlü bunun adını da söyleyemedim. Yavru ejderha neymiş? Bin altın kazandık. Maç yapalım biz, önemli olan maç. Bakalım kim gelecek karşımıza. Karşımıza çıkmaya cesaret edebilecek Jaozinho. Jaozinho ya da öyle mi okunuyor? Brezilyalıysa Yo diye okunur herhalde. Ronaldinho gibi. <laughs> Ronaldinho. Joazinho. Ama başarılar dilemedik ya. Bol şans dileyelim. Bol şans. Benim karşımda şansın yoksa zaten hiç şansın yok demektir. Çünkü şansın yoksa maç kazanamazsın. Adamı önce korkutalım ki bol şans dedi o da bize. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Brezilyalı kardeş. <laughs> Brezilyalı. Acaba Brezilya'nın neresinden? Hiçbir yerinde bilmiyorum ama çaktırmayın. <laughs> Ne yapsak şimdi? Saldıralım mı? Bekleyelim mi? Saldıralım. Beklemeye gerek yok. Beklemek yok. Saldır. Vur mızrakçı. Kılıç sol eline almış. Sol elle vurulur mu ya? Alacaksın sağ eline. Yapıştıracaksın da yapıştıracaksın. Kendinden büyük bomba taşıyor kucağında. Pörtlek gözlü küçük. Örümcek midir nedir? İçeri içeri geliyorlar. Bunlar çok alışmışlar böyle şeylere. Çok az canını alabildik. Şu an zor durumdayız, kötü durumdayız. Adam sürekli gönderiyor bize. Biz de elimize ne varsa attık, ne varsa attık hepsini. Hadi bakalım. Koşun. Arkadan destek de gönderelim. Bakalım başarabilecek miyiz? Oo, küçücük örümcek dediğimiz şey bir bombayla bizim hepimizi mahvetti. Demek ki kimseyi küçük görmemek lazım şu dünyada. Küçük görme. Hor görme garibi. Öyle miydi o şarkı? Ne yapacağımızı şaşırmış vaziyetteyiz işin açıkçası. Sağdan soldan hareket etmeye çalışıyoruz. Atak yapamıyoruz. Savunma yapmaktan atak yapamıyoruz. Evet, şimdi, şimdi devi koyduk. Umarım bir atak yapabiliriz. Eğer devi kaleye gönderebilirsek ama hayır, hedef şaşırtıyorlar bu sefer de. Yine olmadı. İşimiz zor. Gerçekten işimiz zor. Diyecek bir şey yok. Adam sürekli şu balyozcuyu gönderiyor. Kalemizin kafasına kafasına indiriyor. Biz de gönderelim. Bizim de var. Bizim de var. Savaşın bitmesine on saniye kaldı. Muhtemelen uzatmalara gidecek. Gitmemesi lazım. Gitse de yenmemiz lazım. Çok az kalmış kalemizin canı. Bu maçı almamız lazım. Başka şey olmaz. Başka seçenek yok bizim için. Onu kaleye getirmeyin. Hadi öldürün. Kime ateş ediyorsunuz siz? İnanılmaz. Bizim dediklerimizi yapmıyorlar ki bunlar. Kafalarına göre savaş yapıyorlar. Böyle olmaz ki arkadaşım.
Eyvah yine eyvah. Eyvah yine eyvah, sağdan soldan saldırıyorlar. İksirimiz bizim olmuyor, onların oluyor her zaman. Vurun, indirmeyin kaleyi. Bu sefer indirtmedik ama çok az kaldı gerçekten. Nasıl bir taktik belirleyeceğiz? Bilemedik. Maç gidiyor. İşin açıkçası göz göre göre gidiyor. Evet. Kaleye gelirse biter. Vurdurmamamız lazım. Olmaz. Vurdurmayın şuna ya. Joazinho tebrik edelim. Ne de, nerede tebrikler diye bir şey var mı? Yok. Vay be, bravo. Evet, bu tebrik sayılır. Bravo dedik. bir sıfır yenildik gördüğünüz gibi. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Şeyi mi değiştirelim? Desteği mi değiştirelim? Kimi koyalım? Kimi çıkartalım? Cadı mı koyalım bizde? Bizde kalabalık oyuncular var mı? Yok, onların oyuncularından bizde yok. Neden yok? Şunu yükseltelim bakalım, bir faydası olur mu? Bomba kulesiymiş. Yükselttik. Evet, çok faydası oldu. Seviye atladık. on altıncı seviye ve seviye sandığı al diyor. Gidelim alalım. İçinden güzel şeyler çıkar muhtemelen. Azıcık altın çıktı. Azıcık taş çıktı. Oo, bu güzel bir şeye benziyor. Joker kart destansı. İlginç geliyor kulağa. Uçan makine. Çarpma. Hepsini yükseltebiliyoruz. Pekka destansı kart altıncı seviyeye çıktı ve yükseltilebilir diyor. Güzel. Biz de belki bunlardan birini kullanabiliriz. Gidelim bakalım. Devin yerine bunu mu kullansak ne dersiniz? Hadi devin yerine bunu kullanıyoruz. Ama bizim adımız dev. Olsun, bu sefer bunu kullanacağız. Savaşalım bakalım. Kazanabilecek miyiz? Kazanabilecek miyiz? Bütün heyecanımızla, bütün gücümüzle saldıracağız. Okuyamadığımız bir rakip. İsmini okuyamıyoruz ama olsun, bol şans dileyelim. Evet, gördüğünüz gibi yine saldırıya geçtiler. İkişerli üçerli saldırıyorlar. Bombacımızı kullanalım. Teşekkürler dedi. Kalemizin bütün canı gitmek üzere. Çok kötü olduk. Bin canı kaldı bir anda. Hadi bakalım. Biz de rakip kaleye gittik. Bakalım ne yapabileceğiz. Hadi bombacı, hadi at. Bekleme. Adamlar gelene kadar niye bekliyorsun? Yine de epey can almışız. Alev topu. Gökten alev yağıyor sanki. Aa, ama hiçbirine zarar veremedi. Çok güzel. Hepimiz adamın kalesine saldırıyoruz. Mızraklar nasıl uçuyor havada görüyor musunuz? İşte bu. İndirdik. Pekka hiç kullanmadığımızı şimdi fark ettim. Koyalım bakalım. Vay be diyor. Vay be, tabii ki ne zannettin kardeş. Şimdi sağdan saldırmayı deniyor. Senin Pekka'nın varsa bizim de mini Pekka'mız var ve büyük Pekka'mız da var. Şuna bak, yürüyüşe bak. Bu da dev gibi gerçekten. Arkasına destek de koyalım. Ne olur ne olmaz. Evet. Küçük karınca sürüsü geldi. Etrafını çevirdi. Pamuk Prenses'le yedi cüceler gibi. <laughs> Gördün mü? Ama üfürükçümüz zarar verdirmedi. Kaleye gitti. Bir vuruş. İyi, yeter.
Sağdan mı saldıralım? Solu mu savunalım? Bilemedik. İksirimiz olduğu için atı verdik bir şey. Hadi bakalım sağı savunalım. Mecburuz savunmaya. Kaleye getirmeyin onu. Onu kaleye getirmeyin çok iyi. Kaleye getirmeyin çok iyi, getirmediler. Ne yapacağımızı bilemedik şimdi. Sağdan geliyorlar. Onu da getirmeyin. Onu da getirmedik. Mükemmel savaşıyorlar bizim askerlerimiz bugün. Hadi aslanlarım. Vurun o kaleyi de indirin. İner mi sizce? İnecek. Alev topu geldi olsun. dört yüz. Adam çok kızdı. Haklı, ben olsam ben de kızarım. Dur ona bir emoji atalım. Ağlama emojisi atalım. Pekka'yı koyalım. Bakalım Pekka'nın gücü nasılmış. Vur. Evet, sağdaki kale indi. Biz sola odaklanmıştık. Sağdaki kaleyi indirmişiz yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla kaleyi indirdik arkadaşlar. Yanlışlıkla bir kale daha indirirsek çok iyi olacak. Ama süremiz çok azaldı. Çok azaldı. Hadi bombacıyı da koyalım. Bol şans dedi. Biz de ona bol şans diyelim. Bir de emoji atalım. Yendik gördüğünüz gibi. Dev. Dev yerine adımızı Pekka olarak mı değiştirsek? Çünkü artık devi değil Pekka'yı kullanıyoruz. Kule Prensesi. Yükselmek için daha çok var. Burada bir ödül var. Oo, çok güzel. İyi de altın verdi. Joker kart veriyor. Ne ararsan var burada. Çok güzel yükseltilebilir. Arkadaşlar, şimdi sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Gerçekten abone olmayanlar varmış aranızda. Çok üzüldüm. yüz aboneye ulaşalım bu hafta. Çok az abonemiz var. Ben çok üzülüyorum. Lütfen yardımcı olur musunuz?